Operasyonun detaylarını arkadaşımız Büşra Çelik'e soracağız. Şimdi Büşra, terörle mücadele tabii aralıksız devam ediyor. Gerek Fethullahçı terör örgütü, gerek P K K, gerekse DEAŞ gibi terör örgütlerine karşı, ama bu son operasyonun ayrıntıları nedir?
Cengizhan Cevahiroğlu terörle mücadelede hız kesmeden devam ediyor bir yandan. Aslında İstanbul'da DEAŞ terör örgütüne yönelik üst üste operasyonlar yapılıyordu ama bu onlardan biraz daha farklı. Çünkü İstanbul terörle mücadele ekiplerine bu istihbari bilgi Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, M İT'ten geldi. Ardından çalışmalar yap- yapıldı ve operasyon geldi. Operasyon kapsamında da DEAŞ terör örgütü içerisinde sözde kadılık görevi yapan ve sözde üst düzey görevlerde bulunan Ebu Huzeyfe kod adlı terörist İstanbul'un bir ilçesinde yakalandı. Bulunduğumuz noktaya getirildi ve e, silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan da çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Tabii bu operasyonun detayları neydi? Şüpheliyle ilgili detaylar neydi? Özellikle iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında Tel Abyad, Münbiç ve Rakka'da e, görev almış terör örgütü saflarında sözde görevlerde bulunmuş bir terörist illegal yollardan İstanbul'a geldiği belirlendi. Ardından da operasyon gerçekleştirildi ve Ebu Huzeyfe kod adlı terörist yakalandı. Tabii şimdi o teröristin dijitallerinin hala incelenmeye devam ettiğini biliyoruz. O incelemelerin ardından yeni operasyonlar gelebilir. Onları da takip ediyoruz. Ebu Huzeyfe kod adlı terörist de çıkarıldığı mahkemece silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan tutuklandı. Tabii daha fazla detay şüphelinin dijitallerinin ardından elimize ulaşacaktır Cengizhan Cevahiroğlu ve bu noktadan aktarmaya devam edeceğiz.